Bilgecan, Bilgecan, Bilgecan,
Dedenin oğlu. Dedenin oğlu. Dedenin oğlu.
Gaddar, zalim, Allahsız Bizans komutanlarının masum Türklere karşı giriştiği insanlık dışı işkenceler.
Bilgecan,
Dedenin oğlu.
Müslümanlığı yok etmek amacıyla Bizans saraylarında dönen büyük entrika.
Bilgecan,
Dedenin oğlu.
Bilgecan,
Dedenin oğlu.
Bilgecan.
Dedenin oğlu.
Daima en kaliteli, daima en büyük filmlerin yapımcısı.
Bilgecan Dede YouTube kanalı Bilgecan Dede'nin Oğlu filminde Keloğlan'ı gururla sunar.
Kendisini hiç görmedim ama yeryüzünde ondan mert, ondan yürekli, ondan üstün silahşor yokmuş.
Bilgecan Dede
Derlermiş babama. Mucizeler yaratan atalarımızın Türklüğü ve Müslümanlığı yaymak için giriştikleri savaşlar. Ve bunların başında Allah ve iman kuvvetiyle
Bilgecan.
Dedenin oğlu.
Bilgecan Dede'nin Oğlu çok yakında.